Merhaba. Yine son günlerde seanslarımda sıkça karşılaştığım bir soru. Hocam nikahta keramet vardır diyorlar. Var mıdır nikahta keramet? Bunu genellikle kime söylerler? Hani böyle aralarında elektriklenme olmadı. O sevgi, o muhabbet yok. Yakalayamadılar onu. Ama genel anlamda sanki birbirleriyle anlaşacak gibi gözüküyorlar. Ortak yönleri var. Asgari müştereklerde bir araya gelebiliyorlar. Kadın ve erkek olarak birbirlerini beğeniyorlar. Bakın bu çok önemli. Ama böyle bir sevgi yok. Böyle bir muhabbet, o farklı muhabbet yok. Böyle kişilere genellikle çevrelerdekiler ne derler? Anneler, babalar, büyükler. Hele bir evlenin, nikahta keramet vardır derler. Onlar da çevrenin teşvikiyle evlenirler. Hadi bakalım şimdi 10 puanlık uzman sorusu. Fatih Hoca sen bunu cevapla. Nikahta keramet var mıdır? Evet, nikahta keramet vardır. Ben çok görmüşümdür. Gerek mesleki hayatımda, gerekse şu 50 yıllık ömrümde. Bu arada yarım asıra gelmişiz. <clears throat> Başlangıçta böyle sevgi olmadan, çok da muhabbet olmadan evlenip de ondan sonra birbirine böyle seven, birbirine böyle karılıp katılmış, tek yumruk olmuş, o muhabbeti ilişkilerinde var etmeyi başarmış çiftleri çok görmüşümdür. Ama tam tersi de var. Böyle müthiş bir sevgiyle, dillere destan bir aşkla başlayıp ondan sonra <laughs> kedi köpek gibi böyle birbirine düşmüş, sürekli kavgalı, sürüncemeli bir ilişki yürüten, hatta yürütemeyen çiftleri de ne yapmışımdır, görmüşümdür. Şimdi nikahta keramet var. Ne oluyor bir kere nikah olduğunda? Kerem ne oluyor? Seks, cinsellik oluyor bir kere her şeyden önce. Hocam konuyu yine oraya getirdin ya, sana helal olsun. Ne yapalım arkadaş? Evliliğin ilk şeyine, değil mi? Karı koca evlendi. Hadi bakayım hayırlı olsun dendi. Neye giriyorlar? Zifafa giriyorlar. Cinsellik. Bu olacak arkadaş. Orada bir keramet kendini göstermeye başlıyor. O ilk gece güzel yaşanmışsa, orada doyum yaşanmışsa bir kere sabahında bir kere beyinler yavaş yavaş değişmeye başlıyor.
Keramet kendini göstermeye başladı. O evliliğin sihirli değneği gelinin de damadın da başına dokunmaya başladı. Kurbağa prense dönüşmeye başlıyor. Ondan sonra ne oluyor? Ondan sonra ne yapıyorlar sabahları? Güzelce beraberce kahvaltı yapıyorlar. Bakın. Öyle kadın kalkıp bir şeyler atıştırıyor. İşte erkek kalkıyor ondan sonra hani bu Amerikan filmlerinde falan var ya, böyle eline kahvesini alıyor. İşte geçiyor Amerikan mutfağında böyle ayaküstü. Ayaküstü bakın. Bizde mutfak öyle Amerikan mutfağı değildir. Ayaküstü değil. Ayaküstü bir şeyler atıştırıyor falan. Arada iki muhabbet döndürüyorlar. Ondan sonra o işine gidiyor, o işine gidiyor falan filan. Amerika'da evliliklerin yarısı boşanmayla sonuçlanıyor. Biz de onlara benzedikçe biz de o yolda gidiyoruz tabii ki. Ne yapıyoruz bizim kültürümüzde? Güzel kadıncağız sofrayı hazırlar. Erkek eşi de ona nezaret eder. Ya yardım etmek zorunda değilsin. Ya hocam biz öyle falan. Ya yardım etmek zorunda değilsin ama hiç değilse geç oraya otur ya. Değil mi? Eşin sofrayı hazırlarken sen de geç oraya otur. Onunla iki muhabbet döndür ya. Zaten kadın çok da senin yardımına ihtiyaç hissetmez. Elinin çamuruyla sen öyle kadın gibi yap ama ona eşlik et mübarek. İki muhabbet döndür ya. Ben öyle yaparım şahsen. Benim elim çok böyle yani gelir de biraz böyle tembel bir adamım. Ama en azından otururum. Eşim yemeği hazırlarken, sofrayı hazırlarken otururum orada onunla iki muhabbet döndürürüm. Olur işte güzel, onun da istediği bu ya. Sevdiceği işte gözün önünde iki muhabbet döndürüyorlar. Güzel yani. Şimdi ben içeride televizyon izliyorum ya da telefonla uğraşıyorum, bir şeylerle uğraşıyorum. O orada yalnız bir şekilde olmaz, böyle beraber aynı ortamda olunacak. Ne oluyor aynı ortamda olunca? Ayna nöronlar açılıyor. Bakın bu ayna nöronları çok duyacaksınız benden. Ne bu? Ya kalplerin kapısı açılıyor arkadaş. Kalpler birbirine kaynaşıyor. Ayna nöronlar açılınca beynin ön bölgesinde bulunur bu ayna nöronlar. Ayna nöronlar beynin Bluetooth'udur. Bluetooth açılıyor. Karşılıklı veri alışverişi bakıyor. Başlıyor. Şimdi oradan bir bakış, oradan bir sevgi sözcüğü, orada bir elektrik hemen beyin onu alıyor. Yani dil olarak söylemeye gerek bile kalmıyor. O sevgiyi alıyor. Çünkü açtı bu Bluetooth, tamam mı? Diyor ki ya karşı tarafta yoğun bir sevgi var, onu alalım mı diyor. Al diyor, al al al. Serbest al, hepsini al diyor. Alıyor onların hepsi böyle sevgiyle dolduğunu hissediyoruz. Muhabbetle dolu. Keramet kendini ne yapıyor? Gösteriyor daha kahvaltıda bak. Ondan sonra bu bizimkiler ne yapıyorlar? Kahvaltıyı yapıyor. Hadi diyorlar. İlk günden pek dışarı çıkmazlar ya ama hadi çıkalım diyorlar. Çıkıyorlar dışarıda. Beraberce el ele tutuşuyorlar, geziyorlar, dolaşıyorlar. Beraber yapıyorlar. Ne yapıyorlarsa.
Beraber camiye gidiyorlar, öyle ezan okunuyor, güzelce namazlarını kılıyorlar. Aynı kıbleye dönüyorlar, aynı şekilde rükû, aynı şekilde sücud yapıyorlar. Tahiyyatı otur beraber, anca beraber, kanca beraber. Akşamına yine beraber yemekler yeniliyor, ya bir yere gidiliyor, ya evde yine aynı şekilde. Ayna nöronlar açık 7/24. Duygular birbirine karışıyor. Beyinler birbiriyle senkronize oluyor. Kalpler birbirine karılıp katılıyor. Al işte sana keramet. Bundan büyük keramet mi vardır? Böyle gitsin. Bir ay sonra onun çiftliğe. O iki genç var ya birbirine aşık olur. Aşık. Sevgiyi, muhabbeti bırak. Aşık olurlar birbirlerine. Var mıymış nikahta keramet? Varmış. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazda safların sık olmasına çok önem verirmiş. Hatta böyle safların arasında dolaştırıp onları birbirine böyle sıkıştırırmış. Sahabe de sormuş, ey Allah'ın Resulü ya bunu niye yapıyorsunuz? Kalpleriniz birbirine kaynaşsın diye. Ayna nöronlarınız açılsın diye. O duygular birbirine geçsin diye. O huzur, o sükun, o huşu birinin hissettiği her yere dağılsın diye. Ve ne oluyor orada? Herkes eteğindekileri döküyor. Aynen Nuh Aleyhisselam'ın o gemide kumanya tükendi artık. Ne diyor? Herkes neyi varsa getirsin diyor değil mi? Kimisi kuru fasulye getiriyor, kimisi nohut getiriyor, kimisi buğday getiriyor, kimisi arpa, kimisi kuru üzüm, kimisi ceviz. Ne varsa herkes getiriyor. Onlar bir kazana atılıyor, karıştırılıyor, karıştırılıyor, karıştırılıyor. Sonra Batılıların Noah soup dedikleri, Nuh'un çorbası dedikleri, bizim de aşure dediğimiz o yemek ortaya çıkıyor. Orada ne var? Orada karılıp katılma var. Orada sadece kuru fasulye, nohut, arpa, buğday, kuru üzüm birbirine katılmadı. Orada sevgi, şefkat, muhabbet, kardeşlik gibi birçok duygular da o kazanın içerisine katıldı ve biz binlerce yıldır o kazandan yemeğe ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. O aşure pişer, konuya, komşuya, eşe, dosta, mahalleye dağıtılır ve o misyonunu ne yapar? İfa eder. O kardeşliği pekiştirir. Birlikte işte böyle. Yeter ki gönüller bir olsun. Gönüller bir olunca samanlık seyran oluyor diyor ya. Ayna nöronlar açıldı mı samanlık seyran oluyor. Ondan sonra fakirlikmiş, zorlukmuş, işte sıkıntıymış, işsizlikmiş, şuymuş, buymuş. Bunlar anlamını ne yapıyor? Yitiriyor. Muhabbet, sevgi baki oluyor. Nikah kerametini gösteriyor.
Ne olacak? Eşler her şeyi birlikte yapacaklar. Ne kadar çok şeyi paylaşırlarsa zorluk da dahil. Sadece kolaylık değil, zorluk da dahil. Ne kadar çok şeyi birlikte paylaşırlarsa o kadar güzel olacak. Ayna nöronlar açılacak, kalpler birbirine karışacak, gönüller bir olacak. Samanlık seyran olacak.